Evet. Alışveriş yaptık. Ama çok yoruldum. Bu elbisemi de Trendyol'dan almıştım. Kırmızı. Kırmızının hastasıyız zaten. Kırmızı, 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 kırmızı. Kendime baba kombini yaptım. Evet. Size göstereceğim, merak etmeyin. Göstereceğim. Şöyle şey aldım. Vitamin. Bu önceki elbisem. Evet, yelek aldım. Şık yelek. Bir göstereyim. Şu gözlüğümü çıkarayım tepemde. Tabii ki kırmızı ile olmaz. Altına çizgili pantolon aldım. Bunun cebini e, şurayı açtırıp saat takacağım. Baba saati var. Onu takacağım. Şöyle askıya koyalım. Ve etek. Bu eteğe bayıldım. Cepli olması ekstra mükemmel bir şey. Giyeyim aslında, bir öyle göstereyim size. Evet, pantolonu giydim. Bayağı bol paça. Şimdi yeleğimi onunla giyeceğim. Ama içine açık renk olsa daha iyi olur sanki. Kahve bozdu. Krem rengi daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet. Kahve kapattı biraz baba kombinini. Evet. Şöyle. Ay, topuklu. Bunun cebini açtırırım. Bu normalde cebi kapalı ama ben bunu cep yapabilirim. Veya bir şeyle tuttursam böyle açıkta daha iyi değil mi? Sizce? Burayı cebini açayım mı yoksa böyle açıkta kalsa? Shelby de böyle açıkta kalmıştı. Dur. Shelby'ninki böyleydi. Heh, şöyle. Böyle mi iyi? Tabii ki topuklu ayakkabımla daha güzel olur. Bunu şöyle tuttursam nasıl olur acaba? Öyle geçici tutturayım da. Sadece bakacağım nasıl duruyor. Oh, durmadı. Durmadı.
Neyse onu şey yaparım. Cebine açtırırım. Şimdi topuklu da olsaydı öyle daha iyi olurdu. Üstüne kabanım nasıl olacak bakalım. Böyle bence gayet güzel oldu. Bu kürkleri çıkartılabilir. Evet, kürk çıksa daha iyi olur. Çünkü maskülen yaptım şu an. Kürkü çıkarayım değil mi? Bence de çıkarabiliriz. Bir dakika. Çıkaramadım yahu. Evet, kürksüz daha iyi olur. Çünkü bu kürk biraz daha sosyetik kadın oluyor. Yani kadınlaştırıyor. E benim kombinim şu an biraz erkeksi. Evet, şimdi bakalım nasıl olacak. Aslında topuklularımı da giysem daha tam belli olur da. Evet. Şimdi kürksüz nasıl? Hey, pantolon ne kadar uzun. Hey Shelby. Aa, bunları da çıkarmam lazım. Koldaki çıkıyor mu? Aa, kolda çıkıyor demişti ama. Koldaki kalsın ya. Bir şey olur mu? Kalmasın. Ne kararsızım be. Bu nereden düğmesi açılıyor ben hiç çözemedim. Kol çıkmıyor galiba. Çözemedim la. Hayatta ilk defa kolu kürklü bir montum oluyor. Yakası olmuştu da. Evet, nasıl oldu sizce arkadaşlar? Ya ben pantolon kadınıyım ya. Bana etek falan yakışmıyor. Elbise yakışmıyor bana diye düşünüyorum. Şimdi bir dakika eteği giyeceğim. Eteğe bakın. Etekle daha miko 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 oluyor. Süperin ötesi bir şey olacak. Birazdan gösteriyorum. Evet, bu da etekle. Şöyle. Ya bu ceplere bayıldım ya. Var ya, marka süper bir etek yapmış.
De içine açık renk olsa daha güzel olmaz mı ya? Krem daha güzel olmaz mı sizce? Çok kahve oldu. Yani kremle aslında şöyle. Mesela ben şu simli kremimle daha güzel olmaz mı içinde? Bence o biraz daha, çünkü mağazada bununla denedim. Daha güzel olmuştu. Gayet şık olmuştu yani. De bu da simli ya. Sade daha iyi mi? Çok beğendim. İşte bu benim. Kıyafeti denerken işte bu benim demediğin zaman alışveriş yapmayacaksın. Çünkü onu asla kullanmıyorsun. Eğer bir alışveriş yaparken, kıyafet denerken içinde bu benim işte demediğin zaman işte giyerim, belki kullanırım deme, belki kullanmıyorsun. Asla kullanmıyorsun. Çünkü benim öyle çok başıma geldi. Sırf e, mağazadakiler işte sana çok yakıştı, işte hoş oldu başka biri de dese, sen kendin bu ben demedikçe onu kullanmıyorsun. Kullanamıyorsun. Ben bunları çıkarayım geleyim. Ne aldık? Peynir aldık. Bir de bu yoğurtlardan aldım. Bu yoğurtları e, akşam yatmadan önce yiyorum. Bazen içine eğer şeftali varsa şeftali katıyorum. Yoksa da sade yiyorum. İyi oluyor. Bu protein değeri yüksek yoğurt. Ya ben niye dokuz, hep bu sayıda bir şey var. Ben hep dokuz tane alıyorum. Yani onu bir türlü tutturamadım. Rastgele alıyorum. Saymadan alıyorum. Mesela marketten. Ama e, tutturamıyorum. Hep dokuz alıyorum. Yani özellikle ayarlasam öyle olmaz. Dolabımı temizlemem lazım. Ama ne zaman? Çok çabuk yorulduğum için iş yapamıyorum. Ama bir temizliğe girişmem lazım. Ne yapayım arkadaşlar, ne yapayım? Açım şu an, o kadar açım ki var ya, öğle yemeği yine yemedim. Yine kendimi geçiştirdim. Ne olacak bilmiyorum. Burada ne var? Burada vasam var. Kahvaltıda yiyorum. Ondan sonra tuzlu kraker var. Bir de en sevdiğim vişne reçeli. Sabah kahvaltıda yiyorum. Evet. Mutfağım çok küçük. Bu evden taşınmayı düşünüyorum. İnşallah Allah nasip ederse. Güzel bir ev bulursam taşınacağım. Geniş, böyle biraz mutfağı büyük ne olur. Allah'ım sana yalvarıyorum. Bana büyük bir mutfak nasip et. Balığımızı çıkaralım.
Bir parça balığımızı hemen suyun içine koyalım. Açılsın. Yoksa çok geç açılır. Leğen arıyorum. Evet. Şimdi suyun içine koyalım. Açılsın. Böyle çok çabuk açılıyor. Çünkü o kadar açım ki. Aşırı açım. Karnım aç. Tuzlu bisküviyle bastırıyorum midemi ama o da çok iyi değil. Aslında o burger nerede onu yiyeyim ben. Çünkü ben çok açım. Aşırı derecede açım. Balık e, pişmesi yarım saat. Açılması da bir yarım saat desek bir saat. Bir saate kadar ben dayanamam. Bismillah. O arada bulaşıkları yıkayayım. Makine temiz mi pis mi? Makinedekiler yıkanmış. Mecburen bunları elden yıkayacağım.